Bugün EMITT Fuarı'nda Balıkesir'den 10 tane ilçemiz stand kurdu. Sanayi odamız, ticaret odamız, özel şirketlerimiz, burada 20'ye yakın kuruluşumuz hep beraber Balıkesir'in tanıtımı için uğraşıyoruz. EMITT Fuarı 25 yıllık Türkiye'nin, hatta Avrupa'nın en büyük turizm fuarlarından bir tanesi. Biz bütün ürünlerimizle buradayız. Termal otellerimizle, gastronomimizle, turizmin alternatif etkinlikleriyle hep beraber buradayız. Balıkesir'in gastronomi atlası anlamına gelecek Ömür Akkor'la bir imza altına aldık. Çok güzel bir eser ortaya çıkacak. Lezzet atlasları ortaya çıkacak. Bu da bizi mutlu ediyor. 12 ay boyunca hizmet veren bir iliz. Biz onu tanıtmaya çalışıyoruz. Fuar gayet güzel, ilgiden de memnunuz. İnşallah Balıkesir'in marka değerine çok şey katmış olarak bu fuarı bitireceğiz.
Geniş bir gastronomi zenginliğine sahip. Bize ticaret odası olarak bu zenginliği önce etrafımızdaki illerde yaşayan ve tüm Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız önce şehrimize gelip bu lezzete tatmalarını, otellerde kalmalarını, daha sonra giderken şehrimize özgü ürünleri hem gıda hem diğer ürünleri satın alıp gitmelerini, döndüklerinde de bunları e-ticaret yoluyla tekrar geri almalarını için faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Daha da iyi yerlere geleceğimize canı gönülden inanıyorum. Bu fuarın da tüm katılımcılara yeni bir ufuk açmasını, tanıtımda faydalı olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Biz de yeni bir kitap için imza attık. Uzun bir zamandır aslında Balıkesir Atlasları yapıyordum yani. Balıkesir üzerine çalışıyordum. Ama artık bunu kitap haline getirelim diye düşündük. Güzel bir Balıkesir kitabı hazırlayacağız. Burada daha çok Balıkesir'in gastronomi konusunu ele alırken bir yandan da kültürel mirasından da notlar bulacağız kitapta. Kilimlerinden bulacağız, eski esnaflarından. O yüzden de heyecanlıyım. İnşallah Ramazan sonuna yetişecek kitap ve bayramdan sonra insanlar gezmek isterse bütün yaz boyunca Balıkesir'i bu atlasa gezebilecekler ve çok güzel dükkanlarla tanışacaklar. Çok heyecanlıyım.
Şimdi ben İstanbul'da yaşıyorum. Fuarda İstanbul'da. Öncelikle size de hoş geldiniz diyorum. Bütün hemşerilerimize hoş geldiniz diyorum. Öte yandan da bu kadar kısa mesafe yürüyerek sanki kendi memleketime gelmiş gibi olduğum için de başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Harika bir stand olmuş. Balıkesir'imizi çok iyi tanıtan bir stand olmuş. Gastronomisi çok kuvvetli, turizmi çok kuvvetli, el sanatları bu kadar kuvvetli, insanları bu kadar güzel bir şehrin bir hemşerisi olmak benim için gurur verici.